Sevgili izleyicilerimiz, hac ve umre yolculuğunun manevi derinliklerine ışık tutmaya çalıştığımız hac ve umre yolunda programımıza tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde de Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamızla sohbetimize devam ediyoruz. Değerli hocam, hacın tarihi boyutlarını, manevi boyutlarını anlattınız. Şimdi ibadet boyutuyla tavaf kısmını dinleyebilir miyiz sizden? Evet. Tavaf nedir? Neden tavaf ediyoruz Kabe'yi? Hak Teala etrafını tavaf etmeyi teşri ettiği, yani geçerli sayıldığı bir kulluk olarak kabul ettiği yegane mabet burası Kabe. Yoksa başka bir yeri dönerek ibadet edemeyiz. Gitsek mesela herhangi bir caminin etrafını dönmeye kalksak olmaz. Bu merkezi bir ibadet. Bütün ümmetin, bütün hatta Müslüman olan insanların tamamının sadece tavafı yapabilecekleri, geçerli makbul bir tavafı yapabilecekleri yegane merkez burası. Allah Azze ve Celle bu ibadeti ancak kendisine kulluk ettiğimiz bilinciyle dönmek üzere, tıpkı namazda durduğumuz gibi burada da dönüyoruz. Bu formal boyutu, hani bu formal boyutunu, belki bir şeylere benzetip anlamaya çalışmak olabilir. Gökteki cisimlerin devranı gibi, gezegenlerin güneş sistem, güneşlerin etrafında deva devran etmesi gibi, hatta atom atom altı sistemlerin çekirdek etrafındaki dönüşleri gibi bir dönüş sistemi var. Hani biz de dönmek suretiyle bunun bir parçası haline mi geliyoruz? dönerek Allah Azze ve Celle'yi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi hiçbir şey yok ki Allah'ı hamd ile tesbih etmiyor olsun. Hepsi Allah'a hamd ile tesbih ediyor. Dediği Cenab-ı Hakk'ım böyle bir devran mı? Bizimki de bunun bir parçası mı? Onun gibi mi? Gibi yorumlarda bulunabiliriz ama hani bildiğimiz bu bundandır, böyledir gibi bir açıklamasına denk gelmiş değilim Hazreti Peygamber'in ağzından yahut ayette Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle. Ben neden döndüğümüze dair Evet. mantıklı bir sebep yok şu ana kadar. İbadeti Duydunuz. dönerek yapıyoruz ha. etrafında. Bu hani ayakta durmanın nasıl bir açıklaması olabilir? Secdeye varmanın namaz ibadetiyle ilgili düşünün. Rükû etmenin nasıl bir açıklaması olabilirse bu da onun gibi insan bedeniyle yürüyerek yaptığı bir ibadet. Hani belki tefekküre yol açıyor. Belki düşünmeye yol açıyor. Etrafında tek bir merkezin odağında dönüyorsunuz. Bu yönüyle tevhidi e, düşündürüyor. Çünkü dönüş tek bir noktanın etrafında olan bir harekettir. Bu tür şeyler, düşünceler olabilir. Ama bizim esas hatırımızda tutmamız gereken Cenab-ı Hak beyti Hazreti İbrahim'e onun yerini gösterirken bu kulluğu ister e, namaz biçimiyle olsun ister efendim rükû, secde, ki namazda var. İster tavaf şekliyle olsun, hatta isterse itikaf biçimiyle olsun. Hepsinin ancak ve ancak Allah'a yapılması gerektiğinin altını çizdi. Ve bunun ahdini almış Cenab-ı Hak. Hazreti İbrahim'den ve Hazreti İsmail'den. Wa ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e. Biz İbrahim'den ve İsmail'den ahit aldık. Enne tuşrik bi şey. Bana asla hiçbir şey şirk koşmayın. Buraya sakın bir put getirip dikmeyin. Herhangi bir başka bir nesneye, cisme, varlığa, herhangi bir şeye Allah'tan gayrı kulluk etmeyin ve benim bu beytimi ve tahira beytiye temiz tutun. Littaifine tavaf edenler için böylece bu meşru ibadetleri ayeti kelimede Cenab-ı Hak andı. Littaifine vel ve itikaf yapanlar yani kapanıp bir süre orada ibadet maksadıyla oturanlar, tefekkür edenler, rükûy sucud ve rükû edenler, secde edenler namaza işaret var. Dolayısıyla burası bir ibadet merkezi, esas ancak Cenab-ı Hakk'a kulluk ama formal boyutuyla da ne yaparsan yap kabul gibi bir şey değil. Formal yanı belli. Yani tavaf edeceksen sayısına varıncaya kadar nasıl yapacağım belli, yönü belli. Namaz kılacaksan nasıl yapacağım belli, kıyamı rükûsu, iki secdesiyle her bir rekatta. Dolayısıyla Cenab-ı formal boyutu belirsiz, kimin ne yaptığının belli olmadığı bir ibadet değil, formal yanı belli, kabul ettiği bir ibadeti Resulullah'ın uygulaması üzerinden sünnet diyoruz biz buna. Bize öğretti ve biz bu formal yana dikkat etmek zorundayız. Öyle dönüyorum sabahtan beri dönüyorum kaç oldu yüz mü oldu bilmiyorum hep neticede dönmek değil mi diyemeyiz. Her bir tavaf başıyla sonuyla efendim e, yedi şaftır. yapılır niyeti alınır ona göre oradan ayrılır yahut yeniden tavaf niyeti alırsanız alırsınız ama bunları ayrı tutarsınız. O bakımdan bu formal yanı bizde şunu düşündürtür kulluğu yani neyi kulluk olarak sunacağımızı yegane mabudumuz olan kendisine kulluk ettiğimiz Allah Azze ve Celle belirler. O bakımdan şairi küçümseyemeyiz. Yani dönmekse gideyim bizim orada da döneyim. Efendim kıble de yön herhangi bir yön değil mi? Niçin Kabe'ye efendim bu ibadetlerdeki bu şekli taraflar öyle de olur böyle de olur. Yeter ki içinde kulluk düşüncesiyle olsun diyemeyiz. Bu Cenab-ı Hakk'ı ve onun neyi kulluk kabul edeceği tarafını küçümsemiş oluruz. Allah ben Hazreti Adem'e bak o da bana kulluk etmek istiyordu deli gibi. Bağışlanmak istiyordu yana yakıla. Yolunu öğretti, şeklini, biçimini öğrettik. Böylesini kabul ederim diye. O bakımdan biz de kulluğumuzu Resulullah'a, Cenab-ı Hakk'ın öğrettiği ve onun da bize gösterdiği şekliyle. Ya Rabbi kulluğu ve nasıl kul, hak eden ancak sensin ve bu kulluğu nasıl yapacağımı da ancak belirleyen sensin. Ben kendimce sana yeni yeni şeyler ihtisas ederek bidatlar diyoruz bunlara. Bunları ihtisas ederek bunlar da benden olsun. Hani sen istemedin ama ben bu tür kullukları sen e, buyur. Kabul ka buyur. Gibi. Kabul edersin gibi. Bu bir taşma örneğidir. Bu bir e, sapma örneğidir. Resulullah'ın sünnetinden çıkmak efendim taşmak her zaman tehlikelidir. O yüzden hac ibadetinde de bizler o şekli boyuta, esasa ve usule, biçime, biçimsel yana dikkat ederiz. Bu hatıramızı doğru yaşamak, ta Hz. Adem'den Hz. Hacer'e, Hz. İbrahim'e Cenab-ı Hakk'ın bize bu taşlarını ördüğü ve etrafını biçimlendirdiği ve şair olarak yerlerini, konumlarını Arafat öyledir, Müzdelife öyledir, Kabe öyledir, Safa ve Merve öyledir. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın işaretlediği yerler. Evet kabulümüz herhangi dünyada herhangi bir dağ da, bayır da toprak parçasıdır, dağ parçasıdır. Doğru. Ama Allah işaretlerse orası Safa olur. Allah işaretlerse orası Merve olur. Yani burada yapacaksınız bu ibadeti dedi mi o alan önemli hale gelir. Baba çıkıp çocuklarına şurada oynayacaksınız diye oyun alanı çizdi mi bir alan çocuklar açısından baba biz herhangi bir yerde oynamak istiyoruz senin çizdiğin alanda çok önemsemiyoruz diyemezler. Babanın bir düşündüğü vardır. Babalaya duydukları saygıyla o alanı muhafaza etmeliler. O çerçeveye dikkat etmeliler. O yüzden Cenab-ı Hak bunu Allah'a duyulan saygının bir dışa vurumu olarak ifade etti. Ve o men yuazzim şaairallahi <laughs> fenneha min takval kulub. Allah'ın şaairlerini yani bu işaretlediği yerleri bir kimse önemserse, ciddiye alırsa tabii ki bu önemli. Yani Arafat'a gitmeye gerek yok ya ben bizim otelde vakfeye duracağım diyemezsin. Allah o gün orada sizi topluyor bütün insanlığı orada topluyor. burada yer, orada yer. Önemli olan Cenab-ı Hakk'a pişmanlık duygularımı ifade etmem diyemezsin. O men yu'azzim şe'airallahi. Kim Allah'ın şairini ciddiye alırsa, önemserse fe inneha min takval kulub. Bunlar kalplerin takvasındandır dedi Cenab-ı Hak. Safa, Merve, Kabe, İyi, Mutahara, Efendim Arafat. Şimdi Hz. İbrahim Aleyhisselam bu Kabe'yi yükselttikten sonra Cenab-ı Hak Haccın menasikine dair başka bir hususu yine Hazreti İbrahim'in hayatı üzerinden ümmete yerleştirdi. Tabi Hz. İbrahim belli ki Kabe'yi yaptığında bir ümmetin çekirdeğini, tohumunu, merkezini, orijinini kurduğunun ya farkındaydı ya da bunun heyecanı içini sardı ve duasını yaptı. Kabe'yi yapmış, Kabe'nin temellerini yükseltmiş, duaya giriştiler. Cenab-ı Hak onların duasını Kur'an-ı Kerim'de bize aktardı. Dedi ki Rabbena takabbel minna inneke entes semi'un alim. Ya Rabbi bunu bizden kabul buyur. Düşün Kabe'yi yükseltmişsiniz Allah'ın emriyle. Onun dediği gibi yapmışsınız. E bitti iş. Ya Rabbi buyur Kabe işte senin dediğin gibi oldu. Hani aklınıza bile gelmez belki. Ya Rabbi ne olur yaptık ama hani e, tam istediğin gibi oldu mu, yaparken o e, niyetimizi doğru aldık mı, e, yani kusurlu davrandık mı diye böyle şeyler aklınıza gelmeyebilir. Ama Hz. İbrahim'den Cenab-ı Hak bize en güzel ibadeti de yapacak olsan, en kusursuz hacı bile yapacak olsan dönüp ibadetinden sonra Ya Rabbi ne olur bunu benden kabul buyur düşüncesinde olacaksın. İbadetim zaten bu kadar emek ettik, bu kadar para harcadık, bu kadar yol geldik. Herhalde kabul edersin gibi bir hafife almaya asla girme. Bir ibadetin kendisinden, yapılmasından, zahmetinden, niyetinden, hepsinden çok daha kritik olan safhası kabul edilme safhasıdır. Bazen nice ibadet vardır ki belki yani çok çelimsizdir adam, çok çaresizdir. İhramı doğru düzgün becerememiştir. Ama hani bakarsan böyle ortalıkta yatmış kalkmıştır, yer bulamamıştır vesaire. Ama kabulü noktasında Cenab-ı Hakk'a öyle bir niyazını sergiler ki kabul edersen ancak sen edersin, etmezsen ne işe yarar ki kıvamında öyle bir huzurdadır ki Allah kabul eder. Biz kulluğumuzu daha hakkıyla yaparsak bu kez Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine, rahmetine ve o amelimizin kabulüne daha çok e, namzet oluruz, aday hale geliriz. Hüküm O'nun, buyruk O'nun, kabul O'nun yani biz e, Allah'a yaptık sen de kabul edeceksin gibi bir şeyde asla olamayız. Hakkımız da yok böyle bir şeye. O bakımdan eğer böyle düşünebilmeyi başardığımızda o zaman sıklıkla böyle dua ede ederken kendimizi görürüz. Mesela namaz kılıyoruz. Namazdan sonra el açıp dua ediyoruz. Ne diyoruz duamızda? Ya Rabbi bana şunu ver, bunu ver. Buna. Ben sana namazı verdim. Sen de bana şunu ver, bunu ver gibi. Hayır. ilk adımda Ya Rabbi bu namazımı kabul buyur. Çünkü namazın kabul edildiğinden emin değilsin. Önce bunun kaygısını taşımalısın. Ya Rabbi bunu anlamanın bir yolu var mı? E, Hz. İbrahim'e bakmak, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini okumak. Ha, sonucun gerçekleştiğini e, mi? evet, kabul. Onu onu Allah'ımız buyrulmadı mı? Onu Allah'ın huzuruna çıktığımızda nihai ve kesin haliyle öğreneceğiz. Ama buradan e, belli karineler var, belli göstergeler var. Eğer içtenlikle yaptıysak bu iyi bir gösterge. Ama yok hanım istedi diye gittik. Yani hanım istedi ve hep orada da ona, onun başına kalktık. Benim gelesim yoktu, sen getirdin buralara, ne diye geldik falan. Böyle bir ibadeti yapmış biriyseniz herhalde yani başkasından ötürü zoraki girdiğiniz bir süreçte kabul olmama riskiyle karşı karşıyasınız demektir. Ama yok içtenlikle, yürekten Allah'a duyduğunuz bir sevdanın yolculuğu, ona karşı yaşadığınız kimi kusurlu dönemlerinizin içinizi yakan o mağfiret iştiyakıyla geldiniz. Ne yaparsanız yapın, en güzelini bile yapsanız hep olmadı ya Rabbi sana tam da huşu ile başaramadım bunu diye hep eksik yanlarınızı öne çıkardığınız. Bunları başarıyorsanız veya bunlara muvaffak oluyorsanız bu duygular yaşandıysa bu mağfirete ve kabule daha yakın demeksin. Bizimki kabul edilmeyecekse o zaman kiminki kabul edilecek bir vehme girdiyseniz bu şeytandan olmalı. O zaman da kabulden uzak düşersiniz. Çünkü er ya da geç, öyle ya da böyle bütün ibadetler bizi dorukta acze, fakre yani kulluğa, o kulluğun çelimsiz, o kulluğun çaresiz, o kulluğun adeta hiçlik noktasına taşıdığı oranda bizi Allah Azze ve Celle'ye yakınlaştırır. Günahkar olan biziz, sıkıntıda olan biziz, eksik olan biziz, yetersiz olan biziz. Kibriyası, azameti, büyüklüğü, her türlü noksanlıktan uzak olanı, bundan çok daha güzel kulluğu, içtenliği hak edeni Cenab-ı Hak. O böyle baktığımız zaman Hz. İbrahim'in bu yaptığını Cenab-ı Hakk'ın bize aktarmasını anlarız. Rabbena تَقَبَّلْ مِنَّا Ya Rabbi bunu bizden kabul buyur. Diyor Kâbe'yi tavaf eden kişi değil, Kâbe'nin temellerini yükselten kişi diyor bunu. O zaman tavaf edenlere daha çok düşer tavaflarından sonra Ya Rabbi tavafımızı bizim kabul eyle, sayımızı kabul eyle, haccımızı kabul eyle. Sonra şöyle dua etti. Şimdi talep, istek. Önce kabul duası sonra talep duası. Dedi ki Rabbena ve cealna muslimeyni leka. Ya Rabbi sen beni ve bu evladımı İki Müslüman öyle eyle. Önce kendisine dua etti. Hacca gitmiş hep çocuklarına dua ediyor. Hacca gitmiş hep başkalarına dua ediyor. Ama Hz. İbrahim'den öğreneceğimiz şu ki kime neye dua edeceksek önce kendimize edelim. Ya Rabbi falancayı koru mu diyeceğiz? Ya Rabbi beni ve sonra falancayı koru de. Filanca için hidayet mi isteyeceğiz? Ya Rabbi bana hidayet et, sonra da ona hidayet etti. Merkezde bizim Merkezde olmamız bizim olmamız lazım. Hayat tek kişilik bir yolculuk. Kaygının merkezi kendimiz, kendimiz yani. Oluyor. Buradan çıktık mı? Bütün nesep bağ bitiyor Cenab-ı Hakk'ın haber verdiğine göre. فَلَا اَنْسَا وَبَيْنَهُمْ يَوْمَ O gün aralarında bir nesep bağ kalmaz. وَلَا Hatta arayıp birbirlerini de sormazlar onlar diyor Cenab-ı Hak. O yüzden ben kendi kaygımdayım kendi kaygımı dile getirdikten sonra elbette başkaları için de dua ederim. Hazreti İbrahim örneğinde görüyoruz. Rabbena ve ca'alna ikisi beraber baba oğul dua ediyorlar. Rabbena ve ca'alna muslimin Bizi sana teslim olan iki kul eyle. Ve min sonra zürriyete döndü. Ve min zürriyetina ümmeten muslimeten Ve bizim zürriyetimizden sana teslim olan bir ümmet ya Rabbi çıkar. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın ümmete olan duası. Biz yıllar sonra o ümmetten birileri olarak Hz. İbrahim'in duasının bir parçası olmak ve onun hacca, o hacca çağrısına tutunarak onu işitip koşup gelen biri olmak üzere yani öyle kadim bir yolculuğa gidiyoruz ki dünyada nereye giderseniz gidin hangi coğrafyada, hangi otantik, hangi tarihi, hangi ritüel, ayin adına ne derseniz deyin. Bir virgül koysak araya kıymetli hocam. Tavaf esnasında, hac yolculuklarımızda, umre yolculuklarımızda dilimizden düşmeyen dua lebbek. Allahümme lebbek nidalarıyla sesleniyoruz yaradana, dualar ediyoruz. Bunun anlamını da anlatarak bitirirsek çok memnun oluruz kıymetli hocam. Peki efendim. Ee, şöyle cümlemi bağlayayım. Evet. Hiçbir zaman böyle bir kadim yolculuk yapamayız. Hiçbir zaman temeli Hz. Adem'e, Hz. İbrahim'e teslimiyetin doruğuna ulaşan bir beş başı mamur eğitimden geçemeyiz. Bahsettiğiniz kısmı artık olayın sona son, yakın kısmı. Buyur Allah'ım. Yani öyle bir hazır bulunmuşluk üzere oluyorsunuz ki artık öğrendim, farkına vardım. Her şeyi sen sevk ve idare ediyorsun. Yaprak bile senin müsaaden olmadan düşmüyor. Tamam ya Rabbi hazırım ben artık dediğiniz anlarda bu lebbeyk Allahümme lebbeyk. Allah'ım hazırım ya Rabbi. Hazırım ben bunu yapmaya. Temelinde ne var? Hz. İbrahim Aleyhisselam dedi ya oğluyla beraber ya Rabbi bizi sana teslim olan iki kula ile. Biz de hacdan ayrılırken hayata geliyoruz buraya. Ya Rabbi bizi sana teslim olan insanlar ile. Ya Rabbi beni sana teslim olan bir kimse ile. Çünkü eğer dönüp de hayatınızda Cenab-ı Hakk'a teslim olabilen biri olmayacaksanız bu haccın sonucu yok demektir bu haccın semeresi mahsuru yok demektir. Hac hayat için geçirilen bir talim ve terbiye, hayatı yaşamak üzere öğrenmek için gidiyoruz oraya. Öyle bir öğreneceğiz ki safadan, tavaftan, ibadetlerimizden. Ya Rabbi başıma sıkıntı getirsen de, beni bir şeyle iptila etsen de, yani etme de yalvarıyoruz tabii hiçbirimiz sıkıntı istemeyiz ama biliyoruz ki Allah azze ve celle hayatta ve le nebluvennekum bi şeyin korkuyla sınayacak, açlıkla sınayacak, ve naksim minel mallardan eksilterek sınayabilecek, canlardan eksilterek sınayabilecek. Bunlara hazır olmamız lazım. Hz. İbrahim aleyhisselamın hazır bulunmuşluğuna bakar mısınız? Allah'ın emri geldi. Bu çırak olabilen, bu yanında babasıyla beraber işe koşabilen, çünkü bir babanın evladına en çok alıştığı dönemler. Artık evden sabah beraber çıktığı dönemler. Artık annesiyle beraber evde kalmıyor. Babasının evladı. Babasıyla çıkıyor. O ana kadar annesiyle daha çok evde dur, Anne yavrusudur o. Baba çok görmez gündüz onu. Ama bir andan sonra artık babayla çıkmaya başlar ya. Cenab-ı Hak orayı işaret dedi. Dedi ki felen mebaleğa ma'ahu's sa'ye. Onunla beraber artık işe koşulmaya başlayınca Allah azze ve celle Hazreti İbrahim'e bir rüya gösterdi. Rüyasında oğlu Hazreti İsmail'i boğazladığını gördü. Bir gördü, iki gördü, üç gördü. Baktı ki bu öyle bir kere görünen e, gelip geçici bir şey değil. Yaradan bunu bana gösteriyor. Oğlu Hazreti İsmail'e durumu açtı. Dedi ki ya bu ne ya evladım, oğulcuğum ben rüyamda görüyorum. Gördüm demedi görüyorum. Yani üst üste görüyorum demek. Enni ezbahuka seni boğazladığımı görüyorum. Fanzır ماذا tara Bak bakayım sen ne dersin dedi. Hazreti İsmail ne dedi? Dedi ki: "Kaleye ebetifal ma tu'mar." İşte bu hazır bulunmuşluk. Bu teslimiyete yani yarın evladın gazada şehit olursa yani cenge ederken, vatan muhafazası için askere gitmişken söz gelimi. Yahut herhangi bir kazada da e, Allah göstermesin can verirse. Evet. Yahut sana gelip hastalık yakalar, canını alırsa veya evladını veya hasta bırakırsa veya ticaretine bir başka sıkıntı gelirse bileceksin ki Allah azze ve celle beni yokluyor. Öyle bir hazır bulunmuşlukta lebbeyk derken buyur Allah'ım diyorsun. Hazırım diyorsun. İyilikleri göndersen, güzellikleri göndersen senden bilmeye hazırım. Elhamdülillah diyeceğim, şükredeceğim, kendimden bilmeyeceğim. Sıkıntı yaşarsan da beni sınadığını, bu sıkıntılar üzerinden beni yokladığını bileceğim. Teslimiyetimi yaşayacağım. Hazreti İsmail bu teslimiyetini yaşadı. Allah biz ikimizi sana teslim olan kul eyle dedi. Cenab-ı Hak bu ikisinin teslimiyeti için böyle bir mecra açtı. Ve oğlu babasına dedi ki, Ya ebeti babacığım, ifal ma tu'mar. Tu emrolunduğun şeyi yap. Seteci dünyayı inşaallahu minas sabirin. Beni sabredenlerden bulacaksın. Biz hacdan ayrılırken, kurbanlarımızı keserken Hz. İbrahim aleyhisselamın izinden gidiyoruz ve sevgiyi kurban etmeyi öğreniyoruz. Hayatta en zor olan şey maddi olan şeyleri kaybetmek değil. Yani para ödediğiniz bedel karşılığı bir bedeli olan şeyi yenisini alırsınız. Ama sevgiyle bağlandığınız şeyler, evlat gibi, sevgili gibi, aile gibi, ana baba gibi bunlar can, bunlar canan. Sevgiyi kurban edebilmeyi biz oradan ayrılırken Hz. İbrahim'e öykünerek Ya Rabbi eğer hükmün olur da yani kimse Allah'ın ağır bir imtihanını istemiyor. Olmaması için de sabah akşam dua ederiz ama olur da ilahi hüküm gelirse o zaman da onun sevgisini Cenab-ı Hakk'ın sevgiyle sevgisiyle değişmeyiz. Kalkıp da o şeye duyduğumuz sevgiden ötürü Cenab-ı Hakk'a küsmeyiz. Sırtımızı dönmeyiz. Dedi ki ya babacığım dedi emir olunduğun şeyi yap. Peki evladım ne zaman? Şu gün şurada buluştular. Cenab-ı Hak o sahneyi felenme, esleme. Her ikisi birlikte teslim olunca esleme. Allah'tan bunu istemişlerdi, teslimiyeti başardılar. وَتَلَّهُ لِلْجَب۪ينَ Yanı üzere yatırdı onu, babası Cenab-ı Hak diyor ki biz seslendik. Yani niyet var, teşebbüs var. İlk bölümde ne konuştuk? Niyet varsa, teşebbüs varsa kesp gerçekleşir. Sonuç olsun ya da olmasın önemli değil. Niyet ettik ve teşebbüste bulunduk. bulunduk. Evet, niyetimizi aldık, gittik, hacca yazıldık bak parasını da yatırdık. Niyet artı tam teşebbüs. Bunun daha fazlası var mı? Yok. Bu amelin tamamı demek. Bundan sonrası Allah'ın hükmüne bakıyor. Allah müyesser kılarsa kılar, kılmazsa da müyesser kılmış gibi bütün sonuçlarını o niyetine uygun olarak o kişiye yaşatır. O yüzden Hazreti İbrahim'e seslendi. Dedi ki, وَنَا دَيْنَاهُ اَنْ يَا İbrahim Seslendik ona, ey İbrahim kat da rüya. Sen rüyayı gerçekleştirdin. Ya daha boğazlamadım. Olsun. Sen gerçekleştirdin. Artık bu iş bitti. Haccın son evresinde bunu öğreniyoruz ki şeytana rağmen onun bize düşündüreceği ne kadar şey olursa olsun Hz. İbrahim'in kim bilir nasıl yokladı, evladına duyduğu sevgi üzerinden nasıl çendirmeye çalıştı, Hz. İsmail'i kim bilir nasıl çendirmeye çalıştı, Cenab-ı Hak onun ertesi günü çıkıp gelmesini Kur'an'da İsmail'i de an dediği ayette وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِسْمَعِيلَ اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ O sözünde duran bir kimsedir. O çocuk haliyle koştu, geldi, sözünde durdu. Şeytanın koyduğu bütün bariyerleri açtı. Biz şeytanı taşlarken artık hayata çıkmak üzereyiz bütün bariyerleri aşabileceğimizi. Şeytan hangi sevgi bariyerini önümüze çıkarırsa çıkarsın. Eğer Rabbimizle çelişecek olursa Rabbimizden yana taraf olacağımıza adeta artık temrinleniyoruz. Artık alıştırmalarımızı yapmışız. Yani hacca gidip gelip ölmek değil, hacca gidip gelip yaşamak üzere dirilmek üzere, dirilmek üzere geliyoruz. Hacca gidip hacdan gelince artık gerçek hayatta oradakilerin hepsi göstermelikti. Hz. Hacer'in izleri göstermelikti, Hz. İbrahim'in kurbanı göstermek sembolik diyorum yani göstermelik derken bunların üzerinden geçtik ama şimdi hayatta sahici adımlar atıyoruz. Hayatta canımızı kaybedebiliriz, evladımızı kaybedebiliriz, evet. sağlığımızı kaybedebiliriz. Hazreti İbrahim'in, Hazreti İsmail'in yaşadığı aynı büyüklükte, aynı gerçeklikte hayat bizi bekliyor. Hacdan geldiğimizde "Hazırım Allah'ım, lebbeyk ve lebbeyk." Asla ona şirk koşmamaya, asla bir daha kulluğa, kulluğa yanaşmamaya her gerçekleşen iş ve oluşun ancak onun hükmüyle, buyruğuyla olduğunu artık metriksten böyle çıkarak gerçeği göre göre yaşamaya hazır bir halde çıkıp gelebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize Hı -hı. müyesser eylesin. Efendim. Amin, kıymetli hocam. Niyet edip de gidemeyenlere, henüz niyet etmeyen ama gitmek isteyenlere Rabbim bu ibadeti gerçekleştirmeyi ve rızayı ilahiye rıza ibariye kavuşmayı bu vesileyle nasip eylesin. Amen. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür Üç ederim. Üç bölümlük serimizi burada noktalamış olduk. Değerli izleyicilerimiz hac ve umre yolunda programımızda Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamızı konuk ettik. Değerli bilgilerinden istifade ettik. Ee, teşekkür ediyoruz. Allah ben sizlerden teşekkür razı olsun. Cümlemizden inşallah. Hocam. Yeni bir Hac ve Umre yolunda programında buluşuncaya dek Allah'a emanet olunuz.